Evet, herkese merhabalar sevgili Fenerbahçe taraftarları, Fenerbahçe ailesi. Fanatik Fenerli'ye tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Gelişmeler, sıcak gelişmeler, haberler, Fenerbahçe transferleri devam ediyor durmadan. Tüm hızıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, öncelikle kanalıma lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Sizden büyük destek bekliyorum Fenerbahçe taraftarlı olarak. İnşallah sizin de sayenizde büyür ve bir yerlere geliriz. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'de Ali Koç yönetim kurulunu topladı ve bir toplantı gerçekleştirdi bir oyuncu hakkında transferde. Bu oyuncu kim? Evet, hepiniz merak ediyorsunuz, bu oyuncu kim? Hemen söylüyorum, Giuliano. Giuliano'yu menajeri Fenerbahçe'ye önermişti biliyorsunuz alınan bilgilere göre. Fakat Galatasaray'a da önerdi menajeri Giuliano'yu. Galatasaray'a da önerdiği için Ali Koç bu haberi duyar duymaz Galatasaray'a gideceğine bize gelsin, hemen bu transferi bitirin dedi arkadaşlar. Ve Giuliano için Ali Koç devreye girdi ve Galatasaray'ın da bu transfer için Galatasaray'ın da elinin olduğu, Galatasaray'ın da devreye girdiğini öğrenince kesinlikle onlara gideceğine bize gelsin dedi Ali Koç. Ve bu transferi bitirelim dedi. Erol Bulut'a da sordu. Erol Bulut'tan da onay çıkınca Giuliano transferi bitiyor arkadaşlar. Giuliano %90 Fenerbahçe'de diyebiliriz. Bu haberlerden sonra aldığım bilgiler bu yönde. Giuliano'yu hepiniz yakından tanıyorsunuz Fenerbahçe'de. 15 gol, 10 asist civarında bir istatistikle oynamıştı Giuliano. Gerçekten güzel bir futbolcu. O dönem hatta beğenmiyorlardı. Niye? Çünkü bir Alex gibi bir futbolcu bekliyorlar. Alex'i de kusura bakmayın, her takımda kolay kolay bulamazsınız arkadaşlar. Bu yüzden dolayı bir Alex beklemeyin, bir Hacı beklemeyin. Artık o devir bitti, geçti. Çünkü o futbolcuları nereden baksan en az 50 milyon eurolara falan alabilirsin. Öyle de bir futbolcu şimdiye kadar bilmiyorum. Dünyada var mı gerçekten o kadar özellikli. İşte frikik atabilen, çalım atabilen, böyle 10 numara gibi 10 numara zaten dünyada şu an pek çok az. Hani göze çarpan az. Muhakkak bir yerlerde vardır güzel oyuncular ama çok az arkadaşlar. Ve evet, geçiyoruz bir bomba transfer haberine daha arkadaşlar. Giuliano'dan sonra ve biliyorsunuz Eran Zahavi haberleri çıkmıştı önce iddia olarak. Ben de bunun bir iddia olduğunu öğrenmiştim. Sadece menajerinin önerdiğini Fenerbahçe'ye öğrenmiştim ama menajeri önerdikten sonra Emre Belözoğlu bu transferle ilgilenmeye başladı arkadaşlar. Emre Belözoğlu bu transferle ilgileniyorsa bir şey olacak demektir. Durup düşüneceksiniz. Perşembe günü Eran Zahavi İstanbul'a geldi menajeriyle birlikte. Emre Belözoğlu görüşmek istedi. Eran Zahavi ile Emre Belözoğlu bir görüşme gerçekleştirdi arkadaşlar.
Sevgili izleyiciler, Emre Belözoğlu ile yapılan görüşmeler Zahavi ile gayet olumlu geçti, güzel geçti. Bu görüşmeler ışığında da sözleşme şartları konuşuldu. Sözleşme şartları da büyük ölçüde kabul edildi Eran Zahavi tarafından. Eran Zahavi ile eğer bu anlaşma şartlarını kabul ettiğini varsayarsak arkadaşlar, alınan bilgilere göre Zahavi ile 2 yıllık sözleşme imzalanacak İsrailli futbolcuyla. Yıllık 2.3 milyon euro garanti sözleşme imzalanacak ve 1 milyon euro da imza parası ödenecek. 1 milyon euro imza parası. Gerçekten imza parasına arkadaşlar çok karşıyım ben ya. Bütün dünyada. Tamam, bir futbolcunun bir değeri olsun 100 milyon, 50 milyon her neyse. Ronaldo, Messi. En iyi futbolculardan bahsediyorum size. Bir değer olabilir ama ekstradan imza parası nedir? FIFA bir karar çıkartıp imza parasını kaldırmalıdır bence ya. Bu nedir? İnsanları söğüşlemektir. Kulüpleri söğüşlemektir. Yani böyle bir pandemi döneminde bile FIFA'nın, UEFA'nın böyle bir karar alması gerekiyor bence. Neden imza parası? Neyin parası? Sen o zaman 1 milyon euro imza parası isteyeceğine, o zaman ben de şöyle söylüyorum. 2 milyon euro mu istiyorsun bir kulüpten? O zaman 3 milyon euro yıllık ücret iste. Onun üzerinden bir anlaşmaya var kardeşim. Bütün futbolcuları yani bu şekilde yaparsa daha mantıklı olur. FIFA'da bir karar alması gerekiyor. Siz de bana katılıyorsanız lütfen yorumlarınızı altta belirtiniz arkadaşlar. Evet, Eran Zahavi şimdiden hayırlı olsun diyorum Fenerbahçe'mize. İnşallah güzel goller atacaktır. Çok farklı goller izleyebilirsiniz Eran Zahavi'den geldiği takdirde. Sözleşme imzalanmadığı takdirde de hemen direkt kesin Fenerbahçe'de diyemem tabii ki. Ama çok değişik, farklı farklı golleri var Eran Zahavi'nin. Çok şık golleri var. Sağ gösterip sol vurabiliyor. Çok enteresan bir futbolcu arkadaşlar. Ve bir iddia daha. Daha önce de ilgilenmişti Fenerbahçe bu futbolcuyla, Samuel Kalu. Samuel Kalu iddiası, Bordeaux forması giyen 23 yaşındaki futbolcu ile Fenerbahçe anlaştı. Fakat kulübüyle anlaşamadı. Neden? Çünkü Bordeaux nasıl söylesem size bazı konularda diretiyor. Ufak tefek pürüzler var. Bu pürüzler de giderilemedi. Giderilirse her an Fenerbahçe'ye Samuel Kalu gelebilir arkadaşlar. Evet. Fenerbahçe biliyorsunuz bir sürü transfer yaptı. Gökhan'dan başladık, Caner'den başladık, Filip Novak'tan başladık, Jose Sosa'dan devam ettik. Mame Thiam. Son olarak Valencia geldi. Valencia'dan inşallah güzel bir transfer olup bize fayda, katkı sağlayacaktır arkadaşlar.
Bu şekilde devam ediyoruz. Samuel Kalu da gelirse gerçekten güzel bir transfer sezonunu kapatmış olacağız. Ve Erol Bulut'a soruldu kimler gitsin kimler kalsın diye. Erol Bulut'a soruldu arkadaşlar. Erol Bulut da dedi ki işte şu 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 futbolcu gitsin. Yönetime iletti. 13 isim gidecek, haberiniz olsun. 13 isim için gönderme kararı alındı. Bu isimlerden bazıları kiralık olarak, özellikle genç oyuncular. Kim? Söyleyeyim hemen. Barış Sungur, Sadık Çiftpınar. Ondan sonra gelen genç transferlerimiz şu an aklıma gelmiyor ama genç oyuncuların kiraya verilmesini istedi Erol Bulut. Diğer işte Miha Zayt, Nebil Dirar, Geri Rodriguez, Zanka, Frey, bu gibi buna benzer Tolgay Arslan, bunun gibi futbolcuların da biletini kesti. Gitmesini istiyor. Takım da görmek istemiyor. Ama diğer dediğim gibi İsmail Yüksek, Sadık Çiftpınar, Barış Sungur, özellikle bunları kiraya verelim diyor oynamasından yana. Yani futbolcu oynasın, verim kazansın, kendini geliştirsin, tekrar bize gelsin Fenerbahçe. Futbol oynasın, bize faydalı olsun. Amaç bu arkadaşlar. Topuk Yaylası kampını da bitirdik biliyorsunuz. Samandıra'dayız artık. Samandıra tesislerinde antrenmanlarımızı yapıyoruz. Ne demiştim? Geçen maçta Alanyaspor'la 1-1 berabere kaldığımız maçta. Erol Bulut önde pres. Yani oyun amacı önde pres. Defans. Defans sağlam olacak. Önde pres yapacağız ama toplu halde. Bunu birçok maçta görebiliriz arkadaşlar. Toplu halde pres yapacağız yani. Bütün takımlara karşı böyle yıldırma pozisyonuna geçeceğiz yani. Topu kapıp gole gideceğiz. Hem kontratak oynayacağız hem top bizdeyken de kesinlikle boşuna top kullanılmayacak yani. Öylesine ortalayın. Öylesine boşa karambole orta. Erol Bulut kesinlikle bunlar istemiyor. 3-5-2 sistemini de görebiliriz sezon içinde. 4-4-2'yi de görebiliriz. 4-2-3-1'i de görebiliriz arkadaşlar. Her türlü oyun sistemine açık. Oyuncuya göre plan yapabilen bir teknik adama sahibiz şu anda. İnşallah bütün planlarımız tutar sevgili izleyiciler. Ve dedim ya 13 isim belli oldu. Gidecek kalacak. Zaten birçok isiminde gidecek isimlerde taraftarlar bile hangi isimlerin gitmesini istenildiğini, taraftarın da zaten istemediği isimler onlar biliyorlar. Kim? Tolgay Arslan, Miha Zayt, işte Nebil Dirar, Gary Rodriguez, Zayt. Bunun gibi işte futbolcular, aklıma gelen gelmeyen hepsini söylüyorum arkadaşlar. Ve Fenerbahçe'de biliyorsunuz Max Kruse. Max Kruse Sözleşmesini tek taraflı feshetti ve gitti. Bıraktı. İşte maaşlarının ödenmediğini iddia etti. Ve Fenerbahçe'de hayır biz kesinlikle maaşlarını ödedik. Pandemi dönemini sadece ödemedik dedi. Yanlış yapılıyor dedi. Bu dönemde dedi FIFA'nın, UEFA'nın bile futbolculara ve kulüplere karşı böyle esnek davrandığını söyledi. Buna rağmen de yine de Max Kruse sözleşmesini tek taraflı feshederek gitti arkadaşlar. Ve yanlış yaptı. Max Kruse'ye lisans çıkmıyor diye haberler var. Lisans çıkmadı diyorlar ama şu an öyle bir kesin haber yok. Ama lisans da çıkmayabilir, oynamayabilir. Çünkü Werder Bremen'le sözleşme imzaladı Max Kruse sevgili izleyiciler. Fenerbahçe Max Kruse için FIFA'ya dava açtı. Yani FIFA'ya dava açtı. Yani derken Max Kruse'ye dava açtı. 160 milyon euroluk dava açtı Fenerbahçe. Max Kruse'ye 160 milyonluk FIFA'ya davasını bildirdi, gönderdi. Max Kruse'den de böyle bir para gelebilirse, tazminat gelebilirse muhteşem bir şey olur. Zaten bunlar otomatikman harcama limitlerine eklenir böyle davalar. Çünkü tazminat alıyorsunuz. Yani sportif durumda aldığınız için 160 milyon euro Max Kruse'den eğer böyle bir parayı alabilirsek muhteşem bir iş yapmış oluruz. Ek gelir gibi bir durum olur arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz seyirci olmayacak stadımızda, kombine olmayacak. O yüzden dolayı da güzel bir haber. Ve bugün maçımız var. Biliyorsunuz özel bir turnuva düzenliyoruz. The Legend of Legends Cup özel turnuvasında bugün saat 9'da, evet 21.00'da Antalya Spor ile hazırlık maçı oynayacağız arkadaşlar. Yine bakacağız. Göreceğiz kimler iyi oynuyor, kimler oynamıyor, takımın durumu nasıl. Mücadele D-Smart'tan yayınlanacak. Bilmeyen arkadaşlara duyurulur. Fenerbahçe Antalya Spor hazırlık maçı D-Smart'tan yayınlanıyor arkadaşlar. Siz de izleyin. Takımınızı seviyorsanız en azından maç hakkında kimin ne olduğunu dikkatle izleyin ki yani düzgün bir bilgi edinin siz de. İşte şu futbolcu şöyle oynuyor, bu oynamıyor bilmem ne gibi böyle kulaktan dolma haberleri dinlemeyin. Kendiniz görün, kendiniz izleyin arkadaşlar. Size tavsiyem. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe biliyorsunuz transfer şampiyonu. Transfere de bomba gibi girdik. Bomba gibi de devam ediyoruz. En az 2-3 tane daha transferimiz var. O bilgileri de sizlere verdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük edindiğim bilgiler bu kadar. Yine dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.